Zam geldi denince aklınıza ilk ne geliyor?
Yoksulluk geliyor. Çünkü insanlar gittikçe yoksullaşıyor. Cebinde daha çok para gidiyor. Geliri sabit ama gideri fazla olunca dengesizlik oluyor.
İyi bir şey değil. Avrupa'da dahil zam olmayan bir devlet yok. Amerika Birleşik Devletleri dahil. Türkiye'ye e, zam var fakat ahaliden dolayı ahlaken çökmüş toplumlarda zam olayları önüne geçilmez. Çünkü toplumu bizi değiştirdiler.
Sigara. Ben sigara içtiğim için zam geldi mi üzülüyorum.
Ben tır şoförüyüm. Gitmediğim ülke kalmadı. Avrupa'da bu kadar zamlar gelmiyor. Ama Avrupa'da Türkiye'yi yadırgıyor.
Zam geldi deyince aklıma ilk e, Şaban'ın o meşhur repliği geliyor aklıma. Filmde dediği gibi zam, zama da zam, zama da zam, zam. Yani her uyandığımızda yeni bir zam. Sigara alamıyorum artık. Her gün otlanıyorum arkadaşlarımdan. Şu, şu işe bir çare bulmamız lazım.
Aklımıza ne geliyor? Piyasaya zam geliyor. Maaşa da yılbaşlarıyla Haziran ayında da bizim maaşa zam geliyor.
Aklıma ilk cebimdeki paranın hesabı geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Pahalılık geliyor, yaşam koşulları geliyor.
Nasıl geçineceğiz o durumu, maddi durum. Verdiğimiz para kiraya veriyor. Geçim zor aldı. Cenab-ı Allah kolaylık versin.